الحمد لله رب العالمين. يلا السلام عليكم. يلا نروح. Şimdi savaş bitti. Burada memleket gideceğim. Çok teşekkürler Türkiye'de. Hepsini yani. Devlet, e, arkadaş hepsini çok çok sağ ol. Ben çok memnun yani. Ben aile çok sağ olasın. Türkiye en güzel dünya zaten Türkiye'de. En güzel. Yani, yani geldi e, çocuk burada okulda hepsini aynı Türk arkadaş yani fark yok. Çok memnun bizde yani. Ben aile hepsini memnun oldum.
Ben işte üç yaşında buraya geldim. Hani Türkiye'yi de çok sevdim. Ee, arkadaşlarım falan var burada. Okula gidiyorum. Yani savaş bitti, ülkeme dönüyorum. Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Unutmayacağım. Yani buraya çok özleyeceğim.
شو اللي هاي مرض؟ هذا بالساعة مرض هاي صافي.
لا والله.
خلاص بس.
Gel gel.